Gelir misin dedim. Şu anda kes ben yanına gelirim. Dedim çünkü ben sahipsizim, ortadayım. Tamam dedi. Abimi aramış, Aziz abimi aramış. Demiş yok ki onun yanına alma demiş. O bizi şikayet etmiş. Yani Allah'tan bir şey gelse senden bilecekler. Tamam dedim. Gene dedim ki nereye istiyorsanız ben gelirim. Köye mi gel diyeceksiniz gelirim.
Kızım bak, bak sen şimdi birisinden kaçtın.
Kaçmadım abla, kaçmadım. Buradayım ben.
Yani birisinden kaçtın.
Kaçsam bugün burada ne işim olurdu?
Bir daha bir daha nasıl döneceksin biz rezil oluruz köy içinde, yani
Gördün mü?
Ne?
milletin içinde.
Gördün mü?
Nasıl rezil oluruz yani?
Söyleyecek bir şey yok abla.
Ne?
Bu rezillikte nasıl döneceksiniz diyor.
E şimdi kendi kaçtı birisiyle.
Bir daha köye.
Çocuklarını bıraktı kaçtı.
Kimle kaçtı çocuklarını bırakıp?
Araştırdık. Biz adamın evine gittik. Adam bizi silahla saldırdı.
Yahu ben bir şey diyeceğim. İbrahim'le kaçtıysa bile onların hepsini sorarım. İbrahim'le kaçmaya bu kız niye mecbur kaldı?
Aynen.
Bu kız İbrahim'le kaçmaya niye mecbur kaldı?
Niye mecbur kal niye mecbur kalsın? Ablam niye
Abla İbrahim'le kaçmadım
E
mecbur kalsın?
bak.
Niye?
siz sahip çıkmadığınız için kıza.
Nasıl sahip çıkmadık? Gel, nasıl yani insan kızına sahip çıkmaz mı?
Anne senle ne konuşsun? Sen bizim namusumu lekeledin bilmem ne diyorsun, adımızı çıkardın diyorsunuz hala ya. Tefecilere kızı pazarlamış, tefecilere borcunu ödemek için. Ne konuşuyorsunuz siz?
Ne? Ne borcu ya? Kadın borcu mu ödüyor? Yani bizim burada öyle adet var mı? Kadın borcu ödüyor mu? Erkek gider köpek
Gidin Ali'ye sorun sen.
Ya ben sizin adetlerinizi adetlerinizden bahsetmiyorum.
gibi çalışır, borcunu öder. Kadın nasıl borcu öder ya?
Ben sizin adetlerinizden bahsetmiyorum. Sizin kızınız Ali tefecilere borç yapıyor. O borcu ödeyemiyor. Gecenin dördünde tefeciler Ali'yi arıyor. Ali de bizde. Buyurun. Gidin ondan tahsil edin diyor.
Niye?
Ve eve kapıyı kırarak giriyorlar.
E niye bana söylemiyor? Niye söylemiyor? Niye? Niye? Gelsin babasının evinde otursun. Niye söylemiyor bu şeyleri bana?
Tövbe estağfurullah.
Niye söylemiyor ki?
Ya anlamadınız herhalde siz benim söylediğim şeyi.
Ben o kafada, o o o psikolojik ben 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 neye uğradığımı şaşırdım ya. Ben daha Ali,
Ya siz daha siz başkasıyla kaçtın gece dörtte beşte. Siz böyle kabul ediyor musunuz ki bu kızı?
Ya o onu tecavüz edeni ya o nasıl yani öyle şeyler mi olur ya?
<laughs> Ali'yi bitiremedi ya. Ben gittikten sonra ikinci günü Ali gitmiş Allah'ın evinde ayakları üst üste ot, o, atmış. Çay içiyor ya. Sen burada ne yüzle benim kızım nerede diyeceğine. Ali gitmiş orada.
Siz Ali'ye benim kızım nerede diyeceğinize sizin karşınıza ayakları ayak ayak üstüne atıp çay mı içti bu Ali? Ha?
Ne? Şimdi o ondan kaçan adam nerede?
Bu kız gitmiş, bu kız gitmiş.
Ondan kaçan adam nerede şimdi?
O bir adamla, sen bir adamla mı kaçtın?
O kaçan, onu bırakan adam, onu kaçıran, bir de bırakan adam nerede?
Sen, sen bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu, bu
He, bir
Nerede o adam?
konu başka bir konu.
adamla kaçtım.
Bu konu başka bir konu.
Aynen.
Siz önce kızınıza sahip çıkacaksınız, tamam mı? Ben bunu tartışmam.
Ondan sonra o bana dedi ki dün, bana Naime dedi ki dün ben çocuklarımın olduğu evde bu e, geldiler tefeciler, beni istismar ettiler.
Sahip çıksaydılar.
Ben de o şokla önce komşuma bıraktım çocukları, Azize'ye bıraktım dedi. Azize de bağlanırsa Azize de konuşsun, bildiklerini anlatsın. Azize'ye bıraktım dedi. Ondan sonrasını bilmiyorum. O ayrı bir konu. Sen başkasıyla mı kaçtın?
Hayır hocam, bak böyle bir şey oldu. Cevap ver bana. Benim evime. Akrabamdır dedi. Sağ olsun, tamam, ben çocuğu kötülemiyorum.
E, tamam.
Annesi, babası, kendisi yardımcı. Yemin ederim.
Tefecilerden.
Evet. Hasan, bak Hasan bir de Muhammed.
Niye kurtardı?
Zaten savunun salak.
Senin, seni onlardan niye kurtardı? Niye bir tek o yardım etti sana?
Kimse yoktu. O şey Ali'ye geliyormuş eve. O anda onlar içeri girdi.
Evet. Ha, o anda içeri girdi.
He, he, kindileyin gündüzdü o zaman bana bir şey yapmadılar.
Evet. Ha, bu ilk gelişleri mi tefecilerin?
Telefon he, telefonumu kırdılar.
Bu gece dörtte gelişleri mi, daha evvelki gelişleri mi?
Daha önce. Evet, kindileyin.
Tamam. Geldi.
He, İbrahim geldi işte e, küfretti gitti adamlar.
Ha.
İlk önce Ali'ye küfretti. Dedi birazcık şeref namus olsaydı eşim bu durumda olmazdı. Ben bayılmışım. Yemin ederim.
Senin telefonunu mu kırdı bu tefeciler?
E, içeri girdiler. Ben telefonumu aldım dedim karakola arayacağım. Kaçtılar gittiler. O anda İbrahim geldi. Salih kardeşim de geldi. Ali de geldi. Üçü bir de komşum Azize. Üçü şahit oldular. Ben içeride artık titremekten ayakta duramıyordum. Geldi İbrahim gitti şeye gitti. Bu adamların yanına gitti. Dedi biraz utanma olsaydı bu kadının evine basmazdınız. Bu kadından ne istiyorsunuz? Bu kadın mı geldi sizden borç aldı? Gitti çocuk. En, Ali'yi gönderiyor. Gidin bunu getirin, gidin bunu getirin. Meğer Ali'nin amacı neymiş? Beni bu çocuğun boynuna koymakmış. Bir anları böyle yemin ederim. En son ben gittikten sonra arıyorlar. Ailem diyorlar İbrahim'le gitmiş. Ali'nin ailesi böyle gitmiş. Ben isteseydim gelirdim usulünce. Zaten bu bunun hali ortada, doğru değil mi? Bu bana bakmıyordu. Derdi ki bu adam bana bakmıyor. Ben boşanmak istiyorum. Giderdim ailemin evinde otururdum. Bu çocukla evlenirdim. Usulünce evlenirdim. Ama ben bunu niye yapayım? Ama benim çektiğimi kimse bilmiyor. Bilmiyor.
Sen yani bunlar kocan mı planladı? Bu tam yardımına sen koş bunun, ondan sonra onu kurtar.
Evet. Evet. Evet, haberim yoktu.
Sonra da biz ondan sonra da planlayıp senin üstüne bu...
Aynen. Bu çocuğu koydular boynuma. En son bak ben gerçekleri anlatıyorum burada. Yarın yalan da çıkmasın. Şimdi bu çocuk ben dün aradım dedim bak çocuk burada şu anda. İbrahim burada. Aradım dedim ki gerçekleri anlatacaksın. Benim ne çektiğimi ne gördüğünü Allah için benim için değil. Anlatacaksın. Ondan sonra bu eşim kalktı bu İbrahim ona demiş İbrahim'in haberi varmış. Bu Ali gitmiş on dört bine araba almış. Borçla almış.
Evet.
Tefecilerden almış. Gitmiş o arabayı satmış. Satmış parasını almış peşin.
Evet.
O parayı ne yaptı ne etti haberim yok. Bir gün geçiyor ailesi beni arıyor. Bana saldırdılar budur.
Hasan bana ne diyor biliyor musun? Yemin ederim abla diyor ki sen benim eşimsin. Yemin ederim sesimi duysun. Eğer yalansa desinler yalan. Benim çektiğimi hiç kimse çekmedi.
Bir dakika bir dakika. Sen, Ali bir de seni başkalarına, bu, bu senin eşindir diye başkalarının boynuna mı koymuş?
Evet. Evet. Hasan ne diyor? Evime geliyor. Sen benim eşimsin diyor. Ben seni boşayacağım diyor.
Ali'nin kardeşi mi bu?
Abisi Hasan.
Ne diyorsun ya?
Yani yemin ederim abla çektiğimi ben yuttum dedim bir şey olmaz. Bir...
Ali senin kardeşini istiyor babandan, abisine de seni veriyor.
Evet.
Senin kocan yapıyor bunu. Ya bak, Naime'nin kocası Ali, bu Ali denen o şey, gidiyor Naime'nin kız kardeşini istiyor. Çocuklarımı ver diyor. O diyor sen bana kız kardeşini ver diyor aileye. Kendi abi...
Abisi gelip evime kadar diyor ki yemin ederim abisi bana diyor ki sen benim eşimsin diyor.
Midem bulandı artık benim ya.
Ben seni boşayacağım diyor. Ben seni boşayacağım.
Abisi diyor.
Evet Hasan bana diyor ki sen benim eşimsin ben seni boşayacağım. Sustum yemin ederim abla her şeyi yuttum. Yani çektiğim, ne çektiğimi ancak Allah bilir. Yeter artık. Tanımıyorum. Ee, başıma ne geldiyse tamam bu çocuk gene bak yemin ederim abla. Bu çocuk gene beni aradı. Hep aradı dedi ki bak sen ailem benim peşimde. Artık e, davalı olduk. Neredesin gelip seni ailemin yanında oturtayım. Ben babanın karşısına çıkarım dedi. Ben babanla da konuştum. Abilerinle de konuştum. Nereye isterseniz ben sizin yanınıza gelin dedi. Ben kaçmamışım. Yani ben bir, bir buçuk yıldır iftiralardan her şey boynuma koydular ya.
Ben anlamadım. Önce İbrahim'i senin boynuna koyuyorlar. Ondan sonra da abi Hasan'ı.
Evet, evet Hasan.
Sırayla böyle sırada.
Evet. Allah belalarını versin. <laughs> Hakkım varsa da Allah alır.
Lanet olsun size ya. Lanet olsun size. Kötülüğün vücut bulmuş hali bu. Bu Ali kimse bu çıksın bu Ali.
Bugün de muhtara gitmişler işte beni tehdit ediyorlar.
Ne diye?
İşte gitmişler çocuklarımı almak.
Ya bu çocukları sakat etmedi mi bunlar?
Benim kızım ya bir buçuk yaşında daha ben sen onun karnını doyuramıyordun. Ben gidip hurda, hurda topluyorum kızımın karnını doyuruyorum. Hastane nedir bilmez. E, çocuk nasıl yetiştirir bilmez. Ya kızım bezi bitiyor ya. Diyorum hani kızım bezi. Ne yapıyorsan yap diyor. Git getir nereden? Aileni getir. Aileni ara ailen götürsün bana diyor. Bir
Valla ben buradan e, Aile Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na. Bu çocukları bu ailenin elinden almak lazım. Bu babaannenin elinden almak lazım. Çünkü Naime'nin iddiaları doğruysa bu bir buçuk yaşında çocuğu sakat olmasına, e, Engelli maaşı bağlansın diye.
Zaten şeyde var abla bak, o küçük olan bak o
Ondan sonra babasının durumu zaten ortada. Tefecileri musallat etmiş. <laughs> Yetmemiş. Bu arada annesi de kefil olmuş bu tefecilere. Yani babaanne, çocuklara şu anda baktığını iddia eden babaanne.
evet.
Bu kadın da bir de bu kadına sürekli akrabanı, akrabasını gönderiyor. Yetmiyor, abisine diyor ki bu senin karındır diyor. Sen boşayabilirsin bunu diyor. Tefecilere peşkeş çekmeye çalışıyor. Anne, çocuklarının anasını. Yani e, o çocuklar bana göre hiç güvende değiller. Hiç, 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 hiç iyi bir ortam.
Bu abisi bu abisi hüsnüme geldi, yemin ederim abla bak yalan varsa çıksınlar karşıma, ben buradayım. Kaçmamışım. Gerçekler neyse çıksın ortaya. Ben de rezil oldum. Bir kadının boynuna iftira atmak, namusuna lekelemek sizin için kolay bir şey. Selam vermek gibi bir şey sizin için. Ama ben bir buçuk yıldır rezil olmuşum. Ne çektiğimi, çocuklarımın hasretini çekiyorum, çocuklarımı göremiyorum, aç mı, susuz mu? Haberim yok. Ben bütün kışın dışarıda geçirdim o kışı, o yağmurda, o soğukta geçirdim. Kimsenin haberi olmadı. Bugün ben buraya çıktıysam, kimin benimle ne alıp veremediği varsa gelsin. Ben